Başım, Ya Emo, geçen gün ben bar kahveye kalktım, orada iki tane <laughs> sapık bana çok sulandı. Eve geldim, annem almadı. O da bana iki tane çekti. Niye işin var kız orada? Ya ne yapayım canım sıkıldı, tek başıma gideyim dedim ama olmuyor işte. Tek başıma sıkılıyorum ben. Canım öyle çift çift var üzerinde. E ne yapmam lazım? Benim çok erkek arkadaşım var. Ayol kız benim üzerinde mi yaşıyorsun? Yok ki, hiç, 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 hiç var Ulan geçen gün bizim İkman Gökhan'dan bir araba istedim. Vermedi ya. Hayır. Ya ne güzel, güzel bir karı da bulmuş götürecektik dili ya. Ha ya. Sanırım sana konuşsa lan. Yanlış değil mi lan onu yaptı? Yani. ya? Allah Allah, Neyse sen şu bizim sağ salıcı alıp diye çek ya. Ha. Neyse bundan yarayayım. Bundan da çekerim. Ya. Ya. Bir dakika ya. Mertesiz olmuyor değil mi? <laughs> He ya. Kaç

nasıl düştünüz Kim düşürdü Benim bir tane şerefsiz erkek arkadaşım vardı Niye düştünüz? ama yani hiç mi? Kız hiç ya, böyle, dur. ya ya 2 Hiç haberim yok çok seviyorum <laughs> Ağlama bacım ağlama, ağlama.

Hı hı hı. Hı hı hı. Dedim, hı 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 hı. gel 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 ne Şimdi... ...bizim sadece sizden istediğimiz... ...sizin var olun. Böyle... ...bacım, cacım... Baş... ...bir yer konuşmayın. Nasıl olur? Bir kalkacaksınız? Evet. Ama olmaz. Ben yapamam. Bir dakika. Yapamam. Bir, dakika. Şey, Bir dakika. Yani ee... Ver telefonu.

bir dakika sakin olun tamam hallederiz abi. Rica Nasıl Biz bunu istiyoruz. Biz sakin da kalkmak istiyoruz. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. Hadi canım. kalmak istiyoruz. Ne yapıyorsun? Ne ya? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun? Ne Ne ya! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun? lan? yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne yapıyorsun?